Recep Tayyip Erdoğan kadar taş düşsün başınıza emi. İsteyen istediğini düşünsün, isteyen de istediğini söylesin. Gün gelecek Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı bu ülke, bugün onu eleştirenler, onu yerenler, onun karşısında duranlar yaptığı her şeye bir kulp bulup, bir bahane bulup takdir etme yerine tenkit edenler gün gelecek Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı mumla arayacaklar. Adam ne yapsa yaranamıyor. Ya ülkemizin uluslararası arenada geldiği yere bakın. Dünya siyasetinde durduğu yere bakın. Bugün Türkiye'siz siyaset yapılamaz hale geldi. Türkiye'yi devre dışı bırakarak dünyaya kimse yeniden düzen kuramaz. Bunu hepiniz biliyorsunuz. Ama içinizden nasıl bir kin, nasıl bir nefret, nasıl bir düşünce ya da nasıl bir tohum var ki anlamadım. Yani adam ne yapsa size yaranamıyor ya. Tayyip Erdoğan kadar taş düşsün başınıza, değil mi? Iraklılar Saddam'a diktatör dedi, yaptıklarından hoşnut olmadı, Amerika'nın demokrasi kucağına oturdu. Başına gelenler ortada. Irak diye bir devlet kalmadı. Libya hakeza, Kaddafi üzerinden bir sürü operasyon çevirdiler. O da gitti demokrasi diye Amerika'nın kucağına oturdu. Bugün Kaddafi'yi bırakın mumu, ufacık bir ışık bulsalar onunla arıyorlar. Hakeza Suriye gözümüzün önünde. Aynı operasyonu, aynı oyunu Türkiye'ye çekmeye çalışıyorlar. Ve içimizde birileri kalkıyor Erdoğan'ın diktatörlüğünden bahsediyor. Ne için diktatörlük yapıyor bu adam? İstediğiniz gibi hakaret edebiliyorsunuz. İstediğiniz lafı sayabiliyorsunuz. İstediğiniz gibi konuşabiliyorsunuz. İstediğinizi söyleyebiliyorsunuz. Neresi diktatör ya? Yeter artık ya. Ya bizden olan insanları, şu an ne olursa olsun devletimizin başında bulunan insanları desteklemek bu ülkeyle alakalı zerrece iyi niyeti olan herkesin vazifesidir. Fikrinde olursunuz olmazsınız ayrı mevzu. Şehit kanlarıyla verimli hale gelmiş bu ülkenin bir zerresine zarar getirecek herhangi bir eylemin içinde olan her kim varsa vatanına da, bayrağına da, toprağına da, sancağına da, ırkına da, dinine de, diyanetine de gerçekten haindir, ihanet ediyordur. Özet. İster kabul edin, ister etmeyin.